Ama şu var, o el sıktığın insanlar sana öyle bir enerji veriyorlar ki, size öyle bir dokunuyorlar ki o enerjiyi alıyorum ve o enerji gücüme güç katıyor. Sabah 7, akşam 12, mahalle mahalle, kafe kafe, restoran restoran, esnaf esnaf geziyorum. İnanın hiçbir yorgunlukta hissetmiyorum. Merak etmesinler. Bu işi bilimle yöneteceğiz. Bir ay daha sabır etsinler. Huzurla yaşayacakları, gururla ben Başakşehirliyim, Şahintepeliyim, Güvercintepeliyim diyecekleri günlere çok az kaldı.
Yerel seçimlerin son bir ayına girdik. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin Başakşehir Belediye Başkanı adayı Sayın Mesut Öksüz'le beraberiz. Başakşehir'i konuşacağız, yerel seçimleri konuşacağız. Öncelikle Sayın Başkan, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Rica ederiz. Başakşehir hep zor bir bölge olarak görünür Cumhuriyet Halk Partisi adına. Seçimlerde kaldı 25 gün. Nasıl görüyorsunuz?
Şunu kastediyordum. Son 3 dönemdir 1,5 dönem başkan yardımcılığı yapmış, 1,5 dönemde başkanlık yapmış bir başkan adayımız var. 4. dönemde yani tekrar bu göreve talip oldular. 10 mahalle var. 10 mahallede de her mahallede ortak sorunlar olduğu gibi birçok problem olduğunu görüyoruz. Burada şunu görüyorum. Nasıl olsa kazanıyoruz. Ceketimi koysam kazanırım mantığıyla hareket edilen bir dönemin geçtiğini düşünüyorum. Halktan uzaklaşılmış, hizmet kalitesi olarak bayağı düştüğünü düşünüyorum. Son İstanbul'un en büyük 3. bütçesiyle hakkının verilmediğini düşünüyorum. Oy potansiyeline göre belirli bölgelerde sanki bir takım hizmetler gidiyor ama oy gelmeyeceğini düşünülen bölgelerde ise o şekilde hizmet yapılmadığını görüyorum.
Bu Şahintepe'den bir başlamak istiyorum. Şahintepe'de neler oluyor?
Tabii sırf Şahintepe de değil. Şahintepe'de aynı, Güvercintepe'de öyle, Ziya Gökalp de öyle. Altınşehir'e kadar uzanan bölümde gerçekten kamu imkanları kullanılarak halka yanlış yapıldığını düşünüyorum. Zaten benim belediye başkanlığı adaylığımın en önemli temellerinin başında Şahintepe geliyor. Normalde bir belediye başkanının görevi altyapıyı, üst yapıyı ilgilenmek, parayla ilgilenmek, O bölgede yaşayan halkın da ihtiyaçlarını karşılamanın yanında haklarını korumaktır.
Halka, evet.
Ama Şahintepe'de imar konusunda gerçekten ben hatta tüm halkımıza da her gittiğim yerde söylüyorum. Allah izin verirse başkan olduğumda ilk yapacağım işlerin başında burayla ilgili bir kitap yazmak geliyor. Bir kamu imkanları kullanılarak halkın nasıl malı üzerinden haksızlıklar yapıldığını gösteren bir şekilde karşı karşıyayız. Yani bir de işin kötü tarafı, biliyorsunuz İstanbul deprem bölgesinde ve her an beklediğimiz bir deprem var.
Hı hı.
Kentsel dönüşüm adı altında insanların malına resmen el konuluyor. Öyle ki bir gün kalkıyorsunuz, 1000 metrekare bir araziniz var. 500 metrekareye düşmüş ertesi gün. 500 metrekare araziniz maliyenin arazisine katılmış. Maliye de sizin arazinize ortak olmuş. O 7 gram 500 metrekarelik yere gittiğinizde orada imar yok. Zaten imar yapamıyorsunuz.
Hı hı.
Burada da deniliyor ki kuralımız bu. İstersen burayı şu paraya bize vereceksin.
Ya da işte sana 150 metrekare bir tane daire veriyoruz, bunu kabul edeceksin gibi bir mantıkla karşılaşıyoruz. Bunlar söylem olarak da konuşulduğunda kentsel dönüşüm yaptık, şu kadar dönüşüm yaptık ve insanlara iyilik yaptık gibi bir söylem var ki bunu son derece yanlış buluyorum. Burada olması gereken insanların oradaki imar durumlarına göre nasıl o arkadaşlar kentsel dönüşümde ister kendileri yaparlar, İsterse bir müteahhitle anlaşırlar.
Hı hı.
Belirli bir miktar karşılığında bina yapma haklarını yaparak kentsel dönüşüme yapabilecekken buradaki kural, buradaki durum biz ne dersek onu kabul edeceksin gibi bir durum ve oraya daha sonra imar artırımları da yapılıyor.
Hı hı.
Yüksek imarlı bir yer yapılıp insanlar da bir tane iki tane daireye mahkum bırakılıyor ki bunun son derece haksız ve bir an önce düzeltilmesi gereken bir işlem olduğunu söylüyorum ve Allah izin verirse başkan olur olmaz da ilk yapacağımız işler bundan sonra vatandaşlarımız kenarda beklesinler. Onların haklarını savunacak, onların haklarını en doğru onların istediği şekilde rantsal değil kentsel yerinde çözümlerle doğru imar planlamalarıyla belediyenin de destek olacağı bir şekilde bu konuları çözüp onları kentsel dönüşümünü sağlamış olacağız.
Parçalanan arsalar nasıl olacak? Toplanma şansı olacak mı bunlar tekrardan?
Şöyle söyleyeyim, bu tabii hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi hem de bizim hukuk birimimizle oturup en doğru şekilde çözümlerini üretip bunu daha sonra da belki bunun bir kısmının da Ankara ayağı da olacak, toparlayıp en doğru planlamalarla halkımızın geçmişe dönük de kaybedenlerin de gene hukuk nezdinde haklarını arayıp bu süreci yöneteceğimize ben tüm vatandaşlarımıza, o bölgede yaşayan halkımıza söz veriyorum.
Hı hı. Haklarını
En büyük işimin başında da bu olacak. Başkanlığımda inşallah imar konusu çözülmüş bir belediye olarak hizmet edeceğiz.
Başakşehir'e nereye planladınız? Böyle bir uçtan bir uca baktığımızda. Çünkü an geliyor iki mahalle arasında geçiş için iki araç değiştirmen lazım. İki otobüse binmen lazım ki öbür mahalleye geçesin.
Mahalle arasında maalesef ulaşım imkanları yok. Ben şunu söyleyeyim, 50 projemizle işe başlıyoruz. Allah izin verirse başkan olur olmaz. Tabii ki Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisi bölümü mezunuyum ve çoğu arkadaşım şu an birçok üniversitede hoca konumunda, birçoğuyla görüştüm.
Hı hı hı. Hı hı.
Allah izin verir başkan olur olmaz hemen bir bilim kurulu kuruyoruz. Tüm bu ekibimizle Başakşehir'i mahalle mahalle, sokak sokak incelemeye alıyoruz. Tüm olanaklarımızı seferber edip hak ettiği seviyeye getirecek projelerimizi açıklayacağız. Bunların içinde neler var? Özellikle orta mahallelerimizde bol bol sanat, kültür ve spor alanları ile ilgili işte emeklilerimizin akşamları sabahları gidip oturabilecekleri bol bol mekanlar yapacağız. Anaokulları açacağız, kreşler açacağız, gençler için sosyal tesisler açacağız. Belediyenin arazileri var şu an.
Var değil mi? Bunlar veri alabildik mi belediyeden?
Belediyenin kendi arazileri var. Aldım belediyeden.
Hı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de arazilerimiz var bu bölgede.
Hı.
Hepsini biraz harmanladık. Hem İBB'nin projelerinin içine biz de kendi projelerimizi ekleyip Bu şekilde bu alanlara yerleştirdik. Adı adı hafta hafta uygulama aşamasına geldiğimizde belediyeye aldığımızda çok daha netleşecek. Artı kamulaştırabildiğimiz yerleri insanların haklarını vererek merkezi noktalarda özellikle bu sosyal alanları yapmaya, eğitim imkanları için okullar yapmaya gayret edeceğiz. Şahintepe'ye en güzel kültür merkezini yapacağız. Güvercintepe'ye sanat merkezini açacağız. Yani böyle bölüm bölüm ihtiyacı olan mahallelere öncelik olmak şartıyla hem caddelerimizi güzelleştireceğiz, kaldırımlarımızı, yollarımızı, ışıklarımızı bunları birbirine ulaştıracağız. Şu an mesela Şahintepe'den çıktığınızda hastaneye gitmeniz neredeyse mümkün değil. Sürekli vesait değiştirmeniz lazım. İnşallah bu kamu alanları başta olmak üzere bu ring seferlerimizde vatandaşlarımızın güvenle istediği her yere ulaşmalarını sağlayacağız.
Ulaşım.
Ring seferleri koyup ona göre planlayacağız.
Evet.
Bizim son derece yaklaşık 5-6 tane şu an kültür mirasımız var. Bunları tek tek projelendirdik. Buraya gelen yabancı turistleri mümkün olduğu kadar önce buraları bir restore edeceğiz. Burayı turizme açık hale getirmeye çalışacağız. Bunların çevresine kadınlarımızın veya el işi yapan tüm vatandaşlarımızın ürünlerini satabileceği çarşılar oluşturacağız. Daha sonra da buraya günde belki 10 tane 20 tane otobüsü buraya getirmeye, burada hem turizmden katkı sağlamaya hem orada ürünlerimizi satmaya, oranın ticaretinin hızlanmasına da önemli katkı sağlayacağımızı düşünüyorum. Olimpik ve paralimpik bir spor kompleksi yapacağız ve gençlerimizi burada hangi alanlarda ilgililerse daha ilkokul çağında onları yakalayıp ortaokuldayken buralara yerleştirip kendilerini geliştirmesini sağlayacağız. Başta da söylemiştim, Türkiye'nin en güzel sporcularını, sanatçılarını bu yaptığımız tesislerle ülkemize kazandıracağız. Yaşam vadileri yapacağız.
Kanal İstanbul konusu gündeminizde mi?
Kanal İstanbul bence hükümetin her zaman gündeminde olan bir konu ama o tepkilerden dolayı özellikle o bölgede geçen birçok vatandaşımızın demin de bahsettiğimiz imar konularıyla ilgili problemlerinden dolayı o konu şu an kapandı gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ama bunun kapandığını düşünmüyorum. Bu seçimlerden sonra eğer hedefledikleri işleri yapabilirlerse o zaman tekrar Kanal İstanbul projesinin uygulanmak isteyeceğini ve buraya belki de yerleştirilen, zaten topraklarımızın büyük bir kısmı yurt dışına satılıyor da, yerleştirilen belirli bir sayıda ve vatandaşlık verilen insanlarla beraber oy potansiyeli olduğunu ve nasıl artık o oylarla da mahalleyi kesinlikle devamlı kendilerinin yöneteceği bir hayalleri olduğunu düşünüyorum. Ben tabii ki belediye başkanı olduğum zaman da kesinlikle Kanal İstanbul'un her türlü ekolojik denge açısından, deprem riskleri açısından yani son derece riskli bir yapı olacağını düşünüyorum. Şunu da söyleyeyim, biliyorsunuz su en büyük problemimiz. Hepimiz artık burada yaşayan vatandaşlarımız artık baraj doluluk oranlarını açıyoruz. Tek tek onlara bakıyoruz. Suyun durumuna bakıyoruz. Buraya Kanal İstanbul yapıldığı anda birinci kaybımız bu bölgedeki su kaynaklarımızın büyük bir kısmını kaybetmek.
Evet.
İkinci kaybımız da siz buraya nereden baksanız 100 bin insan daha yerleştireceksiniz. Sularınızı kaybediyorsunuz. Hem de 100 bin insanın daha su ihtiyacı oluşturacaksınız.
Ki
Buna İstanbul'un su rezervinin bile Geliştirmesi mümkün olmadığını düşünüyorum. Her şeyiyle ekolojik açıdan da uygunluk açısından da çok yanlış bir proje olduğunu düşünüyorum ve bunun başkanlığımda da böyle bir gündem olduğu takdirde kesinlikle karşısında her zaman olacağımı bilmenizi isterim.
Vatandaşın tepkisi nasıl size karşı?
Şöyle söyleyeyim, sahadayım. Mahalle mahalle, sokak sokak geziyorum. Her mahallede öyle bir tevazuyla karşılaşıyorum ki sağ olsun tüm vatandaşlarım beni çok güzel sahiplendiler. Hep yanımdalar. Her gittiğim yerde önümü kesiyorlar. Yanındayız başkanım diyorlar. İşte biz bugüne kadar hep şu partiye verdik. Artık sana vereceğiz. Senin yanındayız. Sana çok güveniyoruz. Sana çok inanıyoruz. Sen bizim bu işimizi çözeceksin deniyor. Ve bizim partimizin nispeten daha az oy aldığı bölgelerdeki ilgi de gerçekten hatırı sayılır seviyede. Vatandaşım beni çok sahiplendi. Allah razı olsun. Ben onların sahiplenmesinin karşılığında gece gündüz çalışarak onların bekledikleri, o hayal ettikleri gerçek bir belediye başkanının halkın içinden çıkan, halkın yanında olan, halktan uzaklaşmayan, esnafın derdini bilen, esnafla ilgilenen, esnaflık yapmış bir kardeşleri olarak hep yanında olacağımı bilmelerini istiyorum. Şunu da söyleyeyim esnaf derken, gerçekten belediyecilikte kendi bölgemizdeki tüm esnafların yanında olacağız. Örneğin pasta ihtiyacımız varsa bir yerle anlaşıp pastalarımızı oradan almayacağız. Bizim Başakşehir'deki tüm pastacılarımızı elimize alacağız. Her seferinde diğer bir arkadaşımızdan pasta siparişi vereceğiz. Belki de o siparişimiz onların bir aylık, iki aylık ihtiyaçlarını giderecek. Özellikle genç girişimcilerimizin, kadın girişimcilerimizin olduğu her yerde belediye başkanı olarak hepsiyle iç içe, sürekli destek halinde ve onların işlerini geliştirmesi için elimizden ne geliyorsa yapacağımızı hepsinin bilmesini istiyorum.
Son seçimlerdeki oy oranıyla ilgili bir görüş belirtecek misiniz?
Şunu söyleyeyim, son seçimde Ekrem Başkanımla beraber %4 gibi 8 binlik bir farkımız var. Benim için yani kapanmayacak bir fark olduğunu düşünmüyorum ve şu an açıkçası bu rakamın çok çok üstünde oy alacağımızı düşünüyorum. Tabii ki Ekrem Başkanımızın Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda yapmış olduğu hizmetlerin, bu bölgeye yaptığı desteklerin, yardımların da önemli etkisi olduğunu düşünüyorum. Arkamızda Ekrem Başkanımızın olduğu, bizim de eğitimimizle, vizyonumuzla, bugüne kadar yaptıklarımız, hayat hikayelerimizle, vatandaşın takdiriyle beraber bu seçimi hatırı sayılır bir oranda alacağımıza inanıyorum. Buna inancım tam ama şu var, o el sıktığın insanlar sana öyle bir enerji veriyorlar ki, size öyle bir dokunuyorlar ki o enerjiyi alıyorum ve o enerji gücüme güç katıyor. Sabah 7, akşam 12, mahalle mahalle, kafe kafe, restoran restoran, esnaf esnaf geziyorum. İnanın hiçbir yorgunlukta hissetmiyorum. Bununla beraber de bu seçimi Allah izin verdiği takdirde kazanacağımızı ve Başakşehir Belediyesi'nin belediye başkanının çalışmasıyla, mücadelesiyle örnek bir belediye başkanı olacağına inanıyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Başarılar diliyoruz.
Merak etmesinler. Bu işi bilimle yöneteceğiz. Yani dediğim gibi çevre mühendisi, makine mühendisi, altyapı, şehir plancılarımızla beraber hepsi de kendi dallarında uzman hocalarımız da, akademisyenlerimiz de bu projeleri yöneteceğiz. Akılla, bilimle hareket edeceğiz. Bulduğumuz çözüm önerileriyle en iyi halde kullanılabilir hale getireceğiz.
Söylemek istiyorum. Tabii ki mahalleler çok sıkıştırılmış, çok iç içe girilmiş, yapabileceğimiz hizmet belirli bir yerde sıkıştırılmış ama daha Başakşehir için yapacak çok şey olduğunu düşünüyorum. Mümkün olduğu kadar bazı yollarımızda artık sistem olarak da tek yön uygulamasına geçip en azından oradan yolları genişletecek şekilde çözümlerle hem bisiklet yollarımızı hem otoparklarımızı hem de yollarımızı elimizden geldiği kadar genişletip huzurla yaşayacakları, gururla ben Başakşehirliyim, Şahintepeliyim, Güvercintepeliyim diyecekleri günlere çok az kaldı. Bir ay daha sabır etsinler. Sonra görecekler ki birçok sorunlarının teker teker çözülmeye başladığını göreceklerinin sözünü veriyorum. Ben çok teşekkür ediyorum tekrar.